Amirim hayırlı olsun. Pardon, kolay gelsin. Hayırdır?
15A burası mı?
Burası amirim, hayırdır?
Yıkın.
Ha?
Neyi yıkayım bir saniye ya? Amirim biz burada kiracıyız değil mi abisi?
Ya abi dünyada kiracıyız.
Adreste bir yanlışlık olmasın.
Beyefendi, bina kaçak. Elimizde yıkım emri var. Bakın.
Ya aslanım ver bakayım şunu. Bunlar yanlış yere ayrıldı.
Nasıl ya?
Bir sürü dükkan var. Yalnız bu bizim için büyük bir yıkım olur amirim.
Ali ve Metin yıkım emrini okuyunca bir anda haberlerde izlediğimiz mağdur gecekondu sakinlerine dönüştü.
Yapmayın abi! Bu kardeşle ben nereye gideyim? Yapmayın kurban olam. Yıkmayın abi!
Anama sev anama küfret abi. Ben öleyim yıkma, ben öleyim yıkma.
Burası Kanlıca. İstanbul'un en orta yerinde. Burada bir insanlık dramı yaşanıyor. Ey ümmeti Muhammed!
Bir insan bu kadar küçülür ya.
Çiğneyin lan beni. Üzerime basın geçin. Kafamın üzerine bas geç. Silindir gibi ez beni ama yıkmayın. Elektrik verin bana. Ben öleyim yıkmayın. Yıktırmam, yıktırmam.
Bak, dümenden şive yapıyor. Resmen ajitasyon.
Zabıta gelince doz ellerin altında yatam da kalan. Vay benim gençliğim, vay benim sohbetesi insan sektörü. <laughs>
Oy ne ya? Ya yıkın geçin Allah aşkına ya. Bunlar resmen numara yapıyor. Sen geç kardeşim dozerle geç. Kaçar o zaten korkan teki.
Seni fitneci.
Ne?
Vay hilmi zalim hilmi, başından insin kara hilmi, zalim hilmi, ciğerine kurt dola için kâmire zengin elit hilmi, kodum hilmi, hey ya hey ya hey.
Küfür mü etti o ya?
Hem de nameli.
Naneli mi? Ha, naneliyse olur ya.
Lan gidin lan buradan. İstemiyoruz oğlum sizi. Adamı delirtmeyin lan.
Aha, yeter bu tantana. Sirk mi oynuyor burada? Ha? Yıkın artık.
Aliler bu taktiğin işe yaramadığını anlayınca hemen sıradakine geçti. Milli duyguları sömürü.
Amirim bir dakika amirim. Biz devletine, milletine, bayrağına bağlı insanlarız. Beni bu devlet okuttu. Allah zeval vermesin devletimize.
Ben de askerliğimi bordo bereli olarak yaptım. Vietnam'da hem de Vietnam'da.
Vietnam mı? Ne diyor lan bu?
Şov yapıyorlar ya.
Şov şov.
Bu bayrağı bir gün Washington'a dikeceğim. Washington'a! Abisi acilen Feyza'yı ara. Babam bunlar duyarsa bizim ağzımıza sıçar. Bu işi ancak Feyza çözer. Hadi abisi ara.
Hayır. Yıkacağız burayı. Emir var, yapmayın. Ben de emir kuluyum.
Sen emir kuluysan ben de Allah'ın kuluyum.
Ya yıkın yıkın. Yıkın ya.
Yaklaşmayın. Yaklaşmayın.
Ne yapıyor bunlar ya?
Yaklaşmayın.
Ha, Feyza.
Durun! Çekilin! Ne yapıyorsunuz burada?
Ne işin var senin burada? Ekmeğiyle oynayayım da görsün.
Ne oluyor? Ne yapacağız şimdi? Beni niye çağırdınız?
Tamam Feyza gel.
İçeriden geç. Bir bidon benzin al gel lan. Nerede lan bu tırnak makası? Ben size şimdi göstereceğim, sen dur. Yaklaşmayın lan! Lan! Keserim başımı. Gel kız buraya. Bacımı keserim, vallahi billahi keserim, bacımı keserim.
Gökten koç binecek. Ne yapıyorsun? Amacın ne abi?
Abisi çaktırma, blöf yapıyorum, adamlar gitsin diye numara numara.
Yordur abi, yordur. Benden yana sıkıntı yok. 3-5 de tokat salla gerçekçi gözüksün. Hadi.
Yaklaşmayın lan! Yaklaşmayın lan! Vallahi billahi keserim diyorum bak.
Kesme! Etme!
Yapma kardeş. Bak çekildik. Bırak kızı.
Metin! Abisi! Bidonu getir. Benzin getir lan. Ben şimdi göstereceğim size.
Allah! Abi sen ne yapıyorsun ya? Bir dükkan yüzünden bacımızın canına mı kıyacaksın? Yapma etme gözünü seveyim. Beni al bacımı bırak lan.
Ne yapıyorsun oğlum? Sakin ol, bir şey yok.
Benim bir tane abi bir tane de bacım var amirim. Gözünü seveyim kıyma onlara. Biri mezara biri mapusa mı gidecek? Bu ne lan yaprak dökümü gibi olduk.
Abi numara yapıyor.
Yeter lan! Yeter lan!
Abi dur, numaradan yapıyoruz.
Yeter!
İyiyim ben ya, iyiyim.
Aa, o zaman şimdi oldu bak abim diye demiyorum. Harbi psikopattır pilava tuz atmadı diye bir gün annemi bıçaklayacaktı. Ben size söyleyeyim. Uzak durun.
Ya bırakın yaksın ya. Bırakın yaksın. Allah Allah.
Dök lan benzini.
Yakıyorum ulan!
Ben Allah'ın malı. Sen niye kendine döküyorsun oğlum? Döksene biraz Feyza'ya.
Dök, yak, dökün lan.
Yeter ulan!
Nerede lan bu çakmak?
Çıkarayım mı?
Nerede lan bu çakmak? Yaklaşmayın lan, yakarım burayı. Yakarım burayı.
Yalnız dikkatli ol abi. Bütün mahalleyi havaya uçurursun.
Niye lan? Su yok mu oğlum bunun içinde?
Jet yakıtı.
Lan mal değneği sen jet yakıtı mı geçirdin içeriden?
Bir kere getirdik ya abi dükkana motorda deneriz diye. Daha etkili olsun diye.
Ya Metin, olaya kendini vermiyorsun. Verdiğin zaman da yanlış veriyorsun.
Yanlış veriyorum.
Israr etmeyin oğlum bak. Israr etmeyin bak. Vallahi şu an cinnet geçiriyorum. Vallahi cinnet geçiriyorum diyorum bak. Gözlere bak, gözlere ferfecir olmuş. Böyle gözler normal insan gözüne benziyor mu? Ha? Oğlum bak, bu kıvılcım bir yakarım, buradan başlayan kıvılcım Anadolu'nun her tarafına yayılır. Lan!
Bu böyle olmayacak. Bitmez artık bu iş. Ne yapalım? Çekiliyoruz. Kardeş, bak biz çekiliyoruz. Siz de bırakın artık bu işleri.
Gidin. Hemen. Gittiğinizi görmeden vallahi bırakmam. Hemen keserim.
Aha, ne oluyor lan? Ne oluyor?
Gidiyorlar.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Nereye gidiyorsunuz ya? Nereye gidiyorsunuz? Eğer gidersiniz ben de bu adamı keserim. Yıkın şu dükkanı. Yıkın.
Kesme kes! Kes! Senden mi korkacağım? Sen kesmezsen ben keserim büllüğünü. Aa! Adama ne oluyor? Adama ne olmuş?
Lan nasıl bir manyakların arasına düştük be? El alem deliye hasret, biz akıllıya. Asabımı bozmayın. Kesmesin lan kimse birbirini.
Eğer giderseniz ben bu adamı keserim.
Eğer gitmezseniz ben de bacımı keserim.
Ya biz burada mı yaşayacağız be? Ne haliniz varsa görün. Nasıl bir sapıkların arasına düştük ya? Çalıştır. Hemen gidelim bize de bulaşmadan.
Ah! Çalıştı.
Siz göreceksiniz. Sizin yüzünüzü aklıma kazıdım. Hele senin kırmızı karanfil, seninle görüşeceğiz.
Abilerinle olan savaşımda normalde ilk sen ölürdün. Ama dua et. Sivil bir masumsun. Şimdi asıl soruna gelelim. Benzinlikte kim duruyor Feyza? Hı? Kim duruyor? Şu anda benzinliğin başıboş kalmaması için hemen işin başına dönmen lazım. Hadi koş! Koş!
Emredersin Hilmi Bey abi.
Koş!